Ben Van 100. Yıl Üniversitesi Tıp Fakültesi Tıbbi Biyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Gökhan Görgişen. Fakültemiz bünyesinde ulusal ve uluslararası düzeyde araştırma geliştirme projeleri sürdürülmektedir. Bu durum lisans ve lisansüstü düzeyde öğrencilerimizin akademik anlamda da kendilerini daha iyi geliştirmelerine katkı sağlamaktadır.
Ben intern doktor Sarah Habazit, Suriyeliyim. Yabancı öğrenci statüsünde eğitim gördüğüm Van 100. Yıl Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde eğitim hayatım boyunca iyi bir hekim olma yolunda hem arkadaşlarımın hem de hocalarımın desteğiyle donanımlı bir eğitim aldığımı düşünüyorum.
Ben Van 100. Yıl Üniversitesi Tıp Fakültesi Fizyoloji Anabilim Dalı öğretim üyesi Doçent Doktor Sermin Algül. Aynı zamanda fakültemizin Erasmus Koordinatörlüğü görevini de yürütmekteyim. Öğrencilerimiz fakültemiz bünyesinde Erasmus programı ile anlaşma sağladığımız farklı ülkelerdeki tıp fakültelerinde eğitim ya da staj faaliyetlerine katılabilmekte, farklı kültürleri deneyimleyebilmekte ve yabancı dillerini geliştirme imkanından faydalanabilmektedirler.
Ben 4. sınıf öğrencisi Nasim. Tıp eğitiminde en önemli şeyin usta-çırak ilişkisi olduğunu düşünüyorum. Gerek hocalarımızla olan iletişimimiz, gerekse hocalarımızın kariyeri bizi çok iyi yerlere getirecektir.
Ben dönem 4 öğrencisi Turgay Mirpulat. Fakültemiz coğrafi konumu itibariyle hasta yoğunluğunun fazla olmasının yanı sıra ulusal ve uluslararası düzeyde hastalara hizmet vermektedir. Bu durum bizim pratik açıdan da diğer üniversite hastanelerine kıyasla daha iyi gelişmemizi sağlamaktadır.